Hafife Kız Yurdu'nda kalıyorum. Gördüğünüz gibi şu anda polis arkadaşlar güvenliğimizi sağlıyor. Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yoktur. 7/24 polis arkadaşlar burada güvenliğimizi sağlıyor ve bize destek oluyorlar. Allah razı olsun. Gerçekten seviyoruz. Bu konuda çok mutluyuz. Her zaman yanımızdalar. Aradığımız zaman anında müdahale ediyorlar, geliyorlar yanımıza. Yani diyeceğim bu. Gerçekten çok sağ olsunlar, var olsunlar. Allah razı olsun tekrardan. Çok sağ olun.
Hakkari'de üniversite okuyorum. 2 senedir buradayım. Son senem. Burada polis memurlarının, polis abilerimizin bize olan yardımları, her gün burada güvenliğimizden sorumlu bir şekilde giriş çıkışlarımızda bütün önlemleri almalarından dolayı çok memnunuz. Yani burada olduğumuz süreçte bütün desteklerini bize gösterdiler. Yurtta herhangi bir yurt çevresinde bütün güvenlik önlemlerimizi alıyorlar. Kendilerine buradan çok teşekkür ediyoruz.
Burada güvenlik olarak bunu söylemek istiyorum ki burada bayağı, bayağı gayet ve sağlıklı bir güvenlik ortamında eğitim görmekteyiz. Arkamızda gördüğümüz gibi de günün her saatinde emniyet birimleri her zaman 7/24 devriye atmaktadır ve de burada sabit olarak sürekli kimlik kontrolü vesaire arama falan her şekilde bulunmaktadır. Her zaman güvenlikteyiz.